Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir tarifim var. Birlikte spagetti bolognese yapacağız. Yani domatesli kıymalı makarna da diyebiliriz. İtalyanların klasik yemeğidir. Ben bayılırım. Bence güzel bir spagetti bolognese tek başına muhteşem bir sofra oluşturur. Genelde spagetti bolognese yaptığım zaman da yanına çok fazla bir şey yapmam. Yapması kolay. Sadece sosu biraz uzun pişiyor. Uzun piştiği için çok lezzetli oluyor. Gelin ilk önce malzemeleri göz atalım. Ondan sonra da yapmaya başlayacağız. Bir tane soğan, bir tane havuç, bir sap kerevizim var. Ben onları minik minik doğradım. 100 gram sucuk kullanıyorum. 1,5 yemek kaşığı domates salçası, 500 gram kıymam var. Kuzu dana karışık olarak tercih ediyorum. 1 kilo domatesim var. Onun kabuklarını soydum. Ondan sonra küp küp doğradım. Biraz kırmızı biber kullanacağım. Biraz kekik, biraz tuz, biraz karabiber ve de bir paket spagetti kullanıyorum. Yani 500 gram ediyor. İşte malzemelerimiz bu kadar. En son süslemek için de biraz parmesan peyniri kullanacağım. Şimdi yapmaya başlayalım. Önümde bir tane tava var. Tavanın içine ben yaklaşık 4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. O şu anda güzelce ısındı. İçine soğanı alıyorum. Küp küp doğradığım havucu alıyorum. Kerevizi alıyorum. Eğer kereviz sevmiyorsanız tariften çıkartabilirsiniz. Ama güzel bir lezzet veriyor. Şimdi sebzeleri yaklaşık 10-12 dakika boyunca güzelce karamelize olana kadar kavuruyorum. Ondan sonra devam ediyoruz. Sebzeler yaklaşık 10 dakikadır güzelce kavurdum, karamelize oldu. Şimdi içine küp küp doğradığım sucuğu alıyorum. Sucuk nefis bir lezzet katıyor. Ondan mutlaka mutlaka eklemenizi tavsiye ederim. Ve de kıymayı ekliyorum. Kıyma da pişene kadar yaklaşık bir 5 dakika daha şöyle spatula ile kaşıkla bastırarak pişiriyorum. Kıymanın da piştiğini gördükten sonra içine domates salçası ilave ediyorum. Salça eklemenize gerek yok ama domatesin tadını daha derinleştiriyor. Kekik koydum, kırmızı biber koydum. İsterseniz biberiye de çok yakıştırıyorum ben. Biberiye de koyabilirsiniz. Tuz koyuyorum. Karabiber ekliyorum. Ve de salçayı da baharatlarla birlikte tekrar kavuruyorum. Salçayı da yaklaşık 1-2 dakika kavurduktan sonra domatesleri de içine ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve sosumuz artık pişmeye hazır. Şimdi altını en kısa aldım. Kapağını kapattım. Sosu yaklaşık 2 saat pişmeye bırakıyorum. Arada kontrol edeceğim. Suyu gözüme az gelirse o zaman birazcık su ekleyeceğim. Genelde domatesin suyu yetiyor ama kontrol etmekte fayda var. 2 saat sonra biraz daha koyulaşacak. O bütün lezzetler iç içe geçecek ve ortaya nefis bir sos çıkacak. Pişmesine yakın spagettilerimi de haşlayacağım ki onlar da hazır olsun. Ondan sonra sosla spagettiyi buluşturacağım ve nasıl gözüktüğünü sizlerle paylaşacağım.
Bolognese sos tam 2 saat pişti. Ondan sonra altını kapattım, üstünü açtım. İnanılmaz kokuyor. Gerçekten şu anda o kadar güzel kokuyor ki size anlatamam. Güzelce koyuldu, koyu renkli bir sos haline geldi. Makarnayı da pişmesine yakın yaklaşık 8 dakika al dente kalacak şekilde haşladım. Ondan da bir kısmını önümdeki tabağa aldım. Şimdi üzerine şu hazırladığım bolognese sostan bolca, hiç elimi korkak alıştırmadan biraz da şöyle suyundan gezdireyim. Bunun suyu zaten artık 2 saat piştiği için iyice koyu kıvama geliyor. Üzerine benim makarnada olmazsa olmazım ve bence bolognese de çok yakışan parmesan peynir koyuyorum. Ve makarnamız hazır. Çok güzel gözüküyor. Şöyle sostan da biraz tadacağım. Bakalım nasıl olmuş. Biraz sucuk da aldım. İnanılmaz bir şey. Kıymalar yumuşacık. Sucuk çok çok güzel bir lezzet vermiş. Çok hafif koyduğumuz acılık kendini belli ediyor. Yine domateslerin tadı uzun uzun piştiği için şeker gibi. Gerçekten ben bayıldım. Umarım siz de evinizde spaghetti bolognese yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını çekip benimle Instagram üzerinden paylaşmayı unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.